Yılın tek kişilik tiyatro oyunu.
Tebrik ediyoruz. Sevgilisi tarafından 15 gün sonra arayacağım denilerek terk edilen bir adamın kadınlar ne ister sorgulamasına seyircilerin de katıldığı, Emre Karayel'in başarılı oyunculuğuyla kadın ve erkeğin bakış açılarını nasıl değiştirdiğini anlattığı Erkek Aklı Oksimoron tiyatro oyunu. <laughs> Adına başarılı oyuncu, gülüyorum ama ismi de komik çünkü. <laughs> Kusura bakma çünkü. Emre Karayel'i alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Yani bir 10 dakikadır falan gülüyorsun.
Evet.
Ama ben gerçekten ismini duyduğum andan beri o kadar mutluyum ki sana bu ödülü vereceğiz diye.
Yılın tek kişilik oyunu. Emre. Tebrik ediyorum kardeşim.
Onu söyleyeyim. Ya arkadaşım bir şey soracağım.
Hemen.
Bazı sorularım var tabii ki. Yani neden 15 gün? Yani bugün hangi kadın erkek arkadaşına seni 15 gün sonra arayacağım der ya? Nasıl bir hikaye? Biz gelmek istiyoruz bu arada mümkünse.
Ha şöyle,
Hemen.
15 gün sonra arayacağım diyor ama arayıp aramayacağını bilmiyoruz. Yani öyle bir niyette gitmiş.
Ama o anda şey demiyor ki neden?
Erkek kendisini toparlasın diye bir şans vermiş diye düşünüyor.
Ha okey sen bir izin veriyorsun bir daha geri gelmiyor gibi.
Evet. Gibi yani işte o arada 15 günde çözebildin, çözebildin, çözemedin, yandın durumu yaratıyor ama kadının gelip gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz yani.
Ha, gelin görün diyorsun. Tamam peki şey?
<laughs> Çok güzel olmuşsunuz bu arada Burcu.
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi.
Siz de mesela.
Biz
Emre'cim tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.
Yavuzcuğum gitmek istiyoruz. Onu da söyleyelim bu arada.
Bu kaçıncı oyun oldu?
Oyuna.
Neyi?
Oyuna gelmek istiyoruz.
Ne zaman isterseniz. Bu sezon burada bitti gibi.
Tamam. Ben zaten davetliydim, gidemedim. Hıyarlık yaptım, affedersin.
Estağfurullah. Ben davetli değildim ama olsun.
Evet.
Giderim.
Sen her zaman davetlisin biliyorsun, aşk olsun.
Biliyorum ne demek. Ama inanılmaz.
Bize özel, bize var mı böyle hani gelsek evde falan bir şey yapıyor musun sen özel?
Her zaman sana her yerde. Hipodroma bekliyoruz seni.
Ha, tamam.
<laughs> Evet.
Biz aynı zamanda bir efendim yarış sever olarak, değil mi Emre'yle?
Bu ödülü burada bulunan kardeşim Çağlar Tüfekçi adına alıyorum. O sürekli benimle beraber.
Burada.
<laughs> Evet, çok teşekkürler herkese. İyi akşamlar. Size de kolay gelsin.
Ne demek? Seni çok seviyoruz.
Evde beni evlat bekler. O yüzden ödülümü aldım.
Ha peki pardon özür dileriz tamam.
Gidiyorum.
Bu arada Emre'nin atı birinci oldu ve kupa aldı.
Öpücüklerle uyut.
Doğru mu?
Süt kupası. <laughs> Evet.
Süt kupası ama bir kupa
Kupa kupadır yani.
<laughs> Kupa kupa.
kupadır abi. Tebrik ediyoruz.
<laughs> Tebrik ederiz.
Başarıların devamı. Evet.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
İclal Aydın'ın büyük hayranıyım. Çok teşekkür ederim.
Hepimiz ama gitti galiba. Ama haber versinler en azından.